Evet efendim, merhabalar, merhabalar, merhabalar. İbo Show Fragman ve Nostalji hesabımızın canlı yayınına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bu canlı yayınımızda Efendim tekrar merhabalar. Bir sıkıntı vardı. Onu düzelttik ve canlı yayınımıza geçebiliriz. Efendim İbo Show Fragman ve Nostalji hesabımızın YouTube kanalımızdaki dördüncü canlı yayınına hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalımızda sadece bir tane canlı yayın kaydı var. Diğerleri hep yasaklandı, silindi, hatadan dolayı silindi ama biz dört tane canlı yayın yaptık. Bu da dördüncüsü. Onun için İbo Show Fragman ve Nostalji hesabımızın dördüncü canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Efendim bugün tarihler yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi iki günlerden salı. E, saatlerimiz on dört on dörtü gösteriyor. Hepinize iyi günler dilerim. İyi haftalar diliyorum ki siz de rahat rahat bir hafta geçirin diye düşünüyorum. Efendim dün İbo, e, Instagram hesabımızda, yani İbo Show Fragnos Instagram hesabımızda canlı yayın yapmıştık. Ee, bunun aynısını diyeceğim ama biraz yorum katacağım. Efendim İbo Show Fragman ve Nostalji hesabımızda iki bin yirmi üç yılında e, çok şeyler yaşayacağız. E, biz iki bin yirmi üçe kadar sık sık video paylaşmayacağız. Sadece nadiren oluşan bir paylaşım yapacağız ve İmparatorumuzun sevgisi için bir fotoğraf paylaşacağız. Sadece o kadar ve önemli olan şeyleri e, ve anket oluşursa anketlerimizi hikayede paylaşırız. E, dün paylaştık ve çok iyi oranla yüzde seksenin altında düşmeyen bir orana sahip olduk. İbo Show Fragman Nostalji hesabımızı e, videola paylaşalım dedik. Evet dediniz, iki bin yirmi üçte geliyor. YouTube kanalımızda canlı yayın yapalım dediniz. Yapalım dedi. Bu birincisi olacak. Bir de yıl sonunda yapacağız ikincisini ve sık sık olarak inşallah iki bin yirmi üçte de hem video paylaşacağız hem de e, YouTube kanalımızda canlı yayın yapacağız. iki bin yirmi üçe hazırlık olun.
O kadar. Şimdilik o kadar. Ee, İbo Show Fragman ve Nostalji hesabımızın e, YouTube kanalımızda e, iki bin yirmi üç Ocak ayından itibaren en, en geç iki bin yirmi üç Ocak ayından itibaren İbo Show programının birinci sezona ait fragmanlarını Instagram'da paylaşmıştık otuz bir Ekim'e kadar. Şimdi ise iki bin yirmi üç Ocak ayından itibaren net tarih değil olursa size duyuracağım. E, fragmanlar birinci bölümden otuzuncu bölümüne kadar gün gün ya da hafta hafta şeklinde YouTube kanalımızda paylaşmaya başlayacağız. Zaten ikinci sezon fragmanlarını paylaşmıştık YouTube kanalımızda. Birinci sezona ait fragmanları paylaşıyoruz. Birinci sezona ait videolar paylaşacaktık. Şarkı, düet. Bu YouTube kanalımızda e, telif hakkı olduğu için silindi. Bize silmek zorunda kaldık. Ama üzülmeyin. İbo Show fragman ve nostalji hesabı büyüyerek devam edecek. Ediyor ve edecektir. YouTube kanalımızda o kadar. YouTube kanalımızda otuzuncu bölüm fragmanı bittikten hemen sonra ise Instagram hesabımızda paylaş, YouTube kanalımızda paylaşamadığımız İbo Show programı birinci sezona ait şarkı ve düet videolarını paylaşmaya başlayacağız. Ve ikinci sezona ait fragman ve şarkı ve düet videoları paylaşmıştık Instagram hesabımızda yaz ayı boyunca. Şimdi ise bu fragmanlar bittikten sonra, YouTube kanalımızda bittikten sonra Instagram hesabımıza geçeceğiz ve Instagram hesabımızda e, birinci sezona ait birinci bölümden otuzuncu bölüme kadarki süreçteki şarkı ve düet videolarını paylaşacağız. Sadece İbrahim Tatlıses'e ait şarkı ve düet videolarını paylaşacağız. O kadar. O da bittikten sonra TikTok'a geçeceğiz. Hem fragman paylaşacağız hem de şarkı ve düet videolarını iki sezona sığdıracağız TikTok'a da. Facebook hesabımızda ise iki bin yirmi üç Ağustos ayından önce geçmemiz mümkün olmayacak. Onun için duyurmak isterim. İşte bizim ee, planımız bu şekilde dostlar. Onun için iki bin yirmi üç İbo Show Fragnos planımızı oluşturduk. Ve nihai şeklinde de e, yıl sonu yapacağımız canlı yayında açıklayacağım nihai kararımızı. Bu net karar olmamakla birlikte otuz saniye sonra buradayız.
Efendim, aramızı verdik. Devam ediyoruz şimdi. Efendim, işte bu kadar. Bizim canlı yayınımız şeklinde bu kadar. Biraz da hesaplarımızdan bahsedelim. Efendim, ekranımız açılıyorsa, ekran bir bakalım ekran şeysi olursa bir saniye. Dur şöyle. Şöyle. Ee, ne? Bir saniye arkadaşlar. Efendim, bu bizim Instagram hesabımız. Çıkarayım. Bu bizim Instagram hesabımız ve e, Instagram hesabımızda paylaştığımız şeyler burada, burada ve iki bin dokuz yüz kırk sekiz takipçimiz bulunmakta ve paylaştığımız videolar burada, burada. Ee, bir saniye. Şu içerikleri kaldırayım. Siz rahat rahat görün. Heh. Görüyorsanız, görüyorsanız buyurun. Bu bizim Instagram hesabımız. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hı. Nasıl görünüyorsa şimdi.
Benim gözükmemem, gözükmeyeyim ben. Görüyorsunuz. Instagram hesabımız bu, bu, bu. Böyle. Instagram hesabımız bu. Hikaye açıyorum. Ve hikayeyi açtığımızda paylaştığımız anket yüzde seksen bir oranda ve anket katılmanız için bir link paylaştım. Bu Instagram hesabımız bu kadar. Çünkü canlı canlı yayın kaydı izle, izle, dinleyin. Efendim herkese iyi günler diliyorum. İbo Show Fragman ve Nostalji hesabımızın canlı yayınına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu da bizim TikTok hesabımız İbo Show Fragnos. Bunu da takip etmeyi unutmayın lütfen. Paylaşımlarımız bu YouTube ve Instagram'dan sonra bunu sık sık yöneleceğiz. Biz şu anda kullanmıyoruz ama takip etmeyi unutmayın. üç yüz altmış üç takipçimiz var. Lütfen çok teşekkür ederim bu takipçilerimize ve bunu bine taşı, beş yüze taşıyalım, onu da bine taşıyalım arkadaşlar. Akabinde Akabinde Facebook'a açalım.
Akabinde bu da bizim Facebook hesabımız. En son paylaştığımız şey bu. Klip paylaştık en son. Ve bu da bizim on Kasım'da paylaştığımız video. İşte otuz bir Ekim'de en son paylaştık. Ve Facebook, Instagram'daki şeyler otomatik olarak Facebook'ta taşıyor. Biz Instagram'da paylaştığımız bunlar otomatik olarak paylaşıyor ve görüyor. Şimdi YouTube kanalımıza biraz edelim. Ve son olarak YouTube kanalımızda ve son olarak da YouTube kanalımızdan bahsedelim. Canlı yayınımızı açalım. İşte bu da bizim canlı yayınımız. Ve son olarak da YouTube kanalımızdan bahsedelim. Canlı yayınımızı açalım. İşte bu da bizim canlı yayınımız. Ve son olarak da YouTube kanalımızdan bahsedelim. Canlı yayınımızı açalım. Ve son olarak da YouTube kanalımızdan bahsedelim. Canlı yayınımızı açalım. Bu da videolarımız arkadaşlar. Videolarımızı nasıl paylaştığımızı düşünün. Short videomuzu Ağustos'ta paylaşmıştık. İzleyelim. İşte YouTube kanalımız. Short videoda gösterdik. Ve canlı yayınımız, iki tane canlı yayınımız var. Biri Eylül'de yapmıştık. Birini de bugün yapıyoruz. Diğerlerini e, telif hakkı olduğu için silindi ya da şey oldu. Silindi ya da şey oldu. E, otomatikman silindi ya da biz sildik. Kötü olduğu için bunu bir bunu yayınlamamak zorunda kaldık ama dört tane canlı yayınımızın ikisini paylaşıyoruz. Şimdiki canlı yayında paylaşacağız. Onun için hep birlikte yapacağız. Evet. Size Instagram, YouTube kanalımız ve TikTok hesaplarımızı gösterdik. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olalım ve beş yüz takipçiye ulaşalım en azından.
Lütfen. Biz de bunu taşıttırırız. Şimdi ben kapatıyorum şu kamerayı. Size e, sosyal medya hesaplarımızı olduğu için biz e, şey açtık. Görüntü açtık. Normalde açmıyoruz. Şimdi ondan sonraki canlı yayında da açmayacağız. YouTube'da da e, şey kullanıcı adı özelliği var. İbo Show Fragnos YouTube kanalında ama bağlantıyı tıklarsınız. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kapatıyorum şimdi görüntüyü. Kapattım. Kapattık. Ve, ve sosyal medya hesaplarımızı da görüntü olarak göstermeyi başardık. Onun için şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim iki dakikam kaldı. İki dakika sonra canlı yayın bitiyor. Ama üzülmeyin. Sosyal medya hesaplarımızı gösterdik. Onları da takip edin. Beğenin. Instagram hesabımızı takip edin. Paylaştığımız bir fotoğraf, e, story vesaire beğenin ve bol video paylaşıyorsak bol görüntüleme alalım. Sizin desteğiniz için üç bin takipçiye ulaşalım. YouTube kanalımızda ise beş yüz takipçiye ulaşalım en azından. Ve videolarımızı beğenin, görüntüleme alalım, yorum yapın. TikTok'ta da bir tane var. Onu beğenin, yorum yapın, görüntü alın ve takip edin. Facebook hesabımızı hem ve hesabı beğenin, sayfayı beğenin, hem sayfayı yorum yapın. Paylaştığımız otomatik hemen videoda paylaşın. İşte lütfen sizin ihtiyacınız var ve iki bin yirmi üçe böyle hazırlanın. Efendim, canlı yayınımızı bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. iki bin yirmi üç ay yılının otuz ya da otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihlerinden birinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın.